Dolar T L, dolar T L son e, cuma günü kapanışta biliyorsunuz biraz geri çekilme yaşadı. beş ortalamanın şimdilik altında kaldı. otuz altı altmış T L bölgesinin şimdilik altında, otuz altı elli beş civarında değerli izleyenler. otuz altı sıfır iki destek bölgemiz, hani bu bölge rakamsal bazda çok uzak değil ama çok da bu bölgeyi test edeceğini düşünmüyorum değerli izleyenler. En ihtimal yirmi ortalamaya kadar gelir, bu bölgeye kadar değer, oradan tekrar bir daha yukarı yönlü hareket başlayabilir. Fakat yavaş yavaş biliyorsunuz artık Ramazan'ın ortasından geçiyoruz bayrama doğru. Ülkede hareketlilik, özellikle ekonomik hareketlilik, aktiviteler biraz daha yavaşlıyor. Dolayısıyla bunu biraz daha bayramdan sonra değerlendirmek lazım, dolar T L kurunu. Ee, özellikle biliyorsunuz etrafımızda jeopolitik gelişmeler oluyor. İşte Suriye tarafında, işte İsrail, Filistin tarafında ve Ukrayna özellikle tarafında. Ee, bunun da kuru şu anda bayram hareketlerinden dolayı bizi çok etkilemediğini görüyoruz. Dolayısıyla bayramdan sonra kur hareketliliğini biraz daha test etmek lazım. Ee, burada işte Euro kırk T L'yi gördü gibi bir durum söz konusu. Aslında Euro'nun kırk T L'yi görmesi biliyorsunuz Euro dolar paritesinden kaynaklandı. Yani Türk lirasının değer kaybetmesiyle alakası yok bu meselenin. Zaten rezerv paranın karşısındaki bir para olarak Türk lirası karşısında bir fiyatlama oluşuyor. Yani bu Japon yeni de olsa, Çin yuanı da olsa aynı şey geçerli. Yani bugün Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz bir sıfır dokuzların üzerine çıktığı için Euro T L kırk T L'nin üzerini gördü. Yani o Euro dolar paritesi aşağı gelse bir sıfır üçlere tekrar inse biliyorsunuz tekrardan otuz yedi otuz sekiz T L'lere kadar Euro dolar paritesinde düştüğünü, özür dilerim, Euro T L paritesinin düştüğünde görmüş olacağız.